Açıkçası çok gurur verici. Çünkü biz tıp fakültesi öğrencileriyiz, birer hekim adaylarıyız. Ancak bütün o yoğun programımızın yanında bir de sanata vakit ayırmak hakikaten şefleri olarak da benim çok gurur duyduğum bir şey. Hep duymuşsunuzdur, doktorlar hani o kadar yoğun çalışma temponuzun yanında nasıl sanatla, sepetle uğraşıyorsunuz? Çünkü doktorlara baktığınızda kimisi ressamdır, işte kimisi tiyatroyla ilgilenir, kimisi dansla. Biz de müziğimizi icra ediyoruz. Yoğun bir tempo içerisindeyiz ama o yoğunluğumuzu atmak için biz de müziğimize sarılıyoruz. Dünyanın en evrensel dili olan müziğimizi konuşturmaya çalışıyoruz.
13 yıldır piyano çalıyorum. Yani üniversiteye başlamadan önce de aslında müzik geçmişim vardı. Ama tıp fakülteleri arasında oda orkestrası gibi köklü bir orkestrayı barındıran tek tıp fakültesi Ankara Üniversitesi olduğu için bu hani tercihlerimde de zaten belirleyici oldu ve o zamandan beridir orkestrada bulunmaktan çok mutluyum. Orkestra piyanisti olmak aslında solo piyanistliğin ötesinde farklı bir hazırlanma süreci gerektiriyor. Orkestramız aranjman bakımından da aslında özgün bir orkestra. Çünkü biz parçaları olduğu gibi orkestramızda kullanmıyoruz. Parçaları dinliyoruz, sindiriyoruz, orkestramıza nasıl uyarlayabiliriz diye düşünüyoruz ve her enstrüman bazında özgün partisyonlar yazmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da orkestranın aranjörlüğünü birinci sınıftan beri hani görev alıyorum ve şef olduktan sonra aslında bu konuda daha yetkin çalışmaya başladım. Yani konserimize gelen dinleyicilerin parçalar bakımından da özgün eserler, özgün aranjmanlar dinleyebileceğini söyleyebilirim.
Hani belki aralarda da hani bizim orkestramızdaki üyeleri ders çalışırken bile görebilirsiniz. Aslında biraz dengelemekte yatıyor bu işin asıl anahtar noktası diyelim. Orkestramızda hani müzisyenler geliyorlar, parçaları icra ediyorlar, sonra gidiyorlar işte ders çalışıyorlar, sınavlarına hazırlanıyorlar. Yani aslında akademik hayat ve sanat hayatı açısından bir denge söz konusu. Bu açıdan da aslında orkestramızdaki her müzisyen, her enstrüman ekibi ayrı bir emek veriyor. Ve sanat hayatımızın aslında akademik hayatımızı beslediğini düşünüyoruz hepimiz. Burada olmaktan keyif alıyoruz. Günün yoğunluğunu, stresini, hastanede durduğumuz zamanları aslında yok edebildiğimiz, mutlulukla müzik icra edebildiğimiz, keyif alabildiğimiz bir ortam kurmaya çalışıyoruz.
Keman çalmaya 7 yaşında başladım. 7 yaşından beri keman, 14 yaşından beri de piyano çalıyorum. Orkestranın baş kemanı olmak demek, orkestranın şefinden sonraki en büyük otorite olmak demektir. Yalnızca kemanlardan sorumlu değil, aynı zamanda tüm orkestradan sorumluyum. Şöyle ki hocalarımızın çok güzel bir sözü vardır, bunu sürekli bize hatırlatırlar. Ankara tıptan her şey çıkar, bazen de doktor çıkar şeklinde. Ben bu okuldan hekim kimliğimle mezun olacağım, aynı zamanda da müzisyen kimliğimle mezun olacağım. Beni en çok heyecanlandıran parçamız Roxanne, bir tango parçası. Kemanların çok ön planda olduğu bir parça ve tango parçası olduğu için hani yerimde duramıyorum ben o parçayı çalarken. Kesin sahnede de dans edeceğim bu parçayı çalarken. Öyle hareketli bir parça olduğu için Roxanne'i tercih ediyorum. Gelmek isteyen herkesi bekleriz. Ülkenin, Türkiye'nin tek tıp fakültesi orkestrası olarak gerçekten kaçırmamaları gerektiğini düşünüyorum.